PJ Games'ten selam kankalar. Elif ne yapıyorsun ya?
Merhaba, el sallıyorum herkese.
Evet arkadaşlar, hepinize el sallıyor Elif. Bugün arkadaşlar Minecraft dünyasına var ya inanılmaz efsane bir olay içerisine gireceğiz. Ne biliyor musun arkadaşlar?
Efsaneden başka bir şey yok mu?
Var. Aa, lan, ulan daha olaya girmeden her yerimize dikenler batıyor.
Aa, nereden batıyor bunlar?
Arkadaşlar şu anda evet en kötü karakterler var ya, onlar kızlar ve erkekler olarak ayrılmış, tamam mı? Anam kim lan bunlar böyle?
Ay Allah'ım, şunların tiplere bak.
Allah tip. Oo, hepsi bir araya gelmiş ama bakalım hangi kötüler eksik aralarda. Bakayım bakayım. Anam o kötü değil ki, birisi bir tane var gördüm. Arkadaşlar bakın. Şimdi şurada erkekler kısmı galiba mavi orada. Bunlar pembe. Oo bakın. Renkli taraf kızların tarafı arkadaşlar. Kızlar ve erkekler ikiye ayrılmışlar ve evet çok tehlikeli iki tane ev yapmışlar ve bizim de arkadaşlar.
Aa, biz de ayrılalım mı?
Hayır, ayrılmayacağız öyle beraber.
Ben kızlara dalayım, sen erkeklere.
Hayır, sen şimdi tek başına oralarda dünya kadar tuzak başına gelir, sonra başına bir şeyler gelir, çok üzülürüm, o yüzden beraber gireceğiz.
Şaka yaptım zaten ya.
Evet anam ya, anam kim koydu bunları ya?
Bak şu yerdekilere bak, iyi bak, gözlerini iyi aç.
Ha şimdi gördüm, tamam.
Ha fark.
Evet şunlara basmayacağız.
Ay vallahi bastım yine bak. Ay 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 ay.
Anam her yerde var bunlardan, olamaz olamaz. Anam oo, kapının önüne sığındık arkadaşlar, şu an kızların tarafından geldik, kötü kızların tarafına. Anam her tarafta oklar yağıyor. Elif ne yapıyorsun?
Ay, yalıyorum, ne yapacağım?
Daha girmedik, bismillah, neler geldi başımıza?
Bir şarkı geldi aklıma.
Ne geldi senin aklına? Dur anam, oh ateşim söndü. Evet.
Kapıyı üstüme kapattın.
Hayır dur bak.
Basma basma.
Bak alevli okları görüyor musun? Nasıl yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. Ya, hayda, bu kapıyı açmak için.
Sağa mı gideceğiz, sola mı gideceğiz ya?
Bu kapıyı açmak için anam parkur yapacağız ya. Lavların üzerinden olamaz ya.
Ya yapamayacaksın sen yine.
Yapamayacak mıyım?
Yapamıyorsun ya, düşüyorsun.
Ya sen evet arkadaşlar. Evet parkur olayında biliyorsunuz Elif biraz efsane pro. Bakayım dur bakayım. Aa bak burada lavlara direnç şeyi var.
Ya bir saattir niye görmedik onu ya?
İksiri var. Evet hadi sen de iç bakalım. Hadi başlayalım bari. Evet daha binaya giremedik, şeye giremedik. Arkadaşlar evet kötü karakterler kızlar ve erkekler olarak ikiye ayrıldı ve onların çok tehlikeli evlerine gireceğiz şimdi.
Ya ne yapıyorsun?
Evet hadi bakalım. Bak ben yanmaya başladım bile Allah'tan.
Sen niye yanmıyor? Ay düştüm.
Sen.
Kayıyor.
Evet çünkü iksir aldık. Allah'tan iksir vardı orada. Yoksa var ya daha başlamadan biterdik ha. Aa sandık var orada, çabuk çabuk çabuk.
Dur dur, geri kaç.
Evet dur bakayım. Sandıkta ne varmış?
Ha, ay birden korktum ya.
O kapıyı açmak için şalter olması lazım burada. Evet şalter, evet şimdi gidelim. Gidelim kapıyı açalım ve bakalım.
Şalter halter.
Halter değil o, şalter. Şimdi evet.
Ya olsun ya, halter şalter.
Ya daha devam mı ya? Şuraya bak ya, daha parkura devam ediyoruz ya.
Dur, dönüp dolaşıp aynı arka tarafına geleceğiz.
Evet. En başa geri geldik.
Evet.
Sen nasıl çıktın oraya? Dur bakayım. Hop. Evet hadi bakalım.
Ya basma.
Ayağım yine. Ne yapayım? Basmadan da kapının önüne gelin mi? Arkadaşlar çok tehlikeli burası. İnanılmaz tehlikeli bir yer.
Allah!
İçerisi felaket, içerisi felaket. İçeri bile giremiyorum.
Çabuk çabuk.
Ben içeri giremiyorum şu anda.
Eğil eğil.
Anam her tarafım ok oldu. Evet bunlar her şey tuzak arkadaşlar. Burası inanılmaz zor, kötü bir yer.
Vallahi labirent gibi bura.
Hii, anam anam ayaklarıma her şeyime bir şeyler batıp duruyor. Bak şu boşluklara basman lazım.
Ya göremiyorum seni.
Öyle boşluklara basman lazım. Aa silah verdi bize.
Basamıyorum.
Neden verdi acaba?
Boştan nasıl basayım?
Anam karşımıza kimler çıkacak acaba? Bak şurada tuzak olmayan bloklar var ya, onların üzerine basmamız lazım. Ama onlardan da çok az var şurada bak şu arada.
Anam battı ayağıma bir.
Allah ucuna gene gelmez vallahi görür görmez.
Hayda. Burada.
Şey sensörlü ışık gibiler.
Evet. Gördüğü anda var ya dikenler çıkıyor. Arkadaşlar lavlara da takılmadan geçmemiz lazım şu anda. Evet inanılmaz korkunç tehlikeli garip bir yer burası.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Benim şansıma var ya apartmanda hep sensörler beni görmüyor, yanmıyor. Böyle de yan, burada da yanmasın.
Öyle mi? Burada mağara adam varmış. Anam mağara adamın ne işi var burada?
Burada da yanmasın sensörler.
Sensörler seni görmüyor mu?
Görmüyor ya.
Sen otomatik aç.
Zıplıyorum, el sallıyorum öyle görüyor.
Sen alışveriş merkezinin kapılardan nasıl geçiyorsun?
Onlar görüyor ya, apartmandaki görmüyor. Bozulmuş galiba.
He apartmandaki bozulmuştur. Gelsene sen nereden konuşuyorsun? Gel buraya. Ha ya.
Ya gördün mü?
Yana yana geliyorsun bak seni görmemiş. Evet arkadaşlar buradan çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım.
Beni görmemiş değil, görmüş işte.
Bakalım arkadaşlar kötü kızlar mı kazanacak yoksa kötü?
Burası görmüş.
Görmüyor.
Görmeseydi keşke.
Evet kötü kızlar mı kazanacak kötü erkekler mi? Evet burada tuzak var olamaz.
İyi kızlar kazansın.
İyi kızlar yok şu an bu arada.
Ben.
Anam burada birisi var. Bir tek sen iyi kızsın burada. Anam bu bize saldırıyor. Burada bir şey var.
O ne ya, manken şey değil mi o ya?
Robot bize ateş ediyor. Allah Allah o ne ya öyle?
Heykel o.
Hem de var ya attığı şey çok çok acayip zarar veriyor ha.
Ya heykele benziyor ama.
Heykel değil onun içerisinde robot var. Ağzında bir şey var üflüyor böyle. Anam dur bakayım.
Dur dur.
Şurada biraz enerji toplayayım vallahi var ya çok pis enerjimi götürdü ya. Evet bu ona işler mi acaba bakayım. Anam yok yok bu işlemiyor. Allah çok pis vurdu gördün mü? <gasps> Ana. Evet zaten tek zor geldim ya tekrar.
Dikkat et bir daha.
Onun arkasından dolaşsak arkadaşlar burada bir tane robot var. Vallahi çok pis ateş ediyor. Bu ne lan böyle? Bakalım buradan çıkışın bir yolunu bulmamız lazım. Çabuk gel gel gel. Şu arkadan dolaşalım bak burada bir kesin bir şeyler. Evet şu aşağılara ineceğiz galiba dur. Aşağılara inmek için de buraya tabii ki şalter lazım çünkü bunu açamayız elimizde. Bak logar kapağı gibi böyle var ya. Var ya yolların üzerinde yuvarlak onlar gibi.
Gider gider.
Gider kapak. Şimdi bunun için evet. Ne yapıyorsun silahı bırak. Aha yukarı çıkan bir. Aa yukarıdan gidelim. Arkadaşlar kestirme falan vardır belki yukarıdan.
Dikkat et kafana bir şey olmasın.
Bakayım oha her taraf tuzak dolu. Hii, Elif yine senlik bir yer var burada.
Ne var? Lav. Ha parkur. Ben de bir şey zannettim.
Tabii sen bu işi yaparsın ben. Ben şurada oturayım bacak bacak üstüne atayım böyle seni bekleyeyim olmaz mı ya?
Koltuk mu var?
Yok olsun. Dur şuraya kadar gelsem seni izlesem mi? Arkadaşlar görüyorsunuz Elif acayip pro. Ben var ya şu ana kadar 10 kere düşmüştüm ya.
Ben çok seviyorum ya. Seksek oynamayı da çok severim.
Ha ondan arkadaşlar Elif seksek oynamıyor.
İp de atlarım.
Ha şalteri buldun mu?
Dur buldum. Dur sus.
Tamam.
Dikkatimi dağıtma.
Arkadaşlar Elif ip atladığı için ve seksek çok oynadığı için bakın nasıl parkur yapıyor. Hadi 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 çabuk çabuk. Başardın helal olsun sana.
Geldim.
Hadi bakalım. Şimdi at bakalım bana şalteri.
Yok ya.
At at at. At ya ben atacağım ya ben atacağım ne olur ya.
Bana ne?
Aa, aşağı niye atıyorsun ya? Bakma.
E at dedin.
Aşağıda mağara adamları var alırlar vallahi.
Ya mağara adamı yok, bir şey yok. Korkma.
Gel gel. Hangisine takalım buna mı? Aa bunun etrafı korumalı burası mı? Anam burası olmasın dur.
Dur şuraya takacaktık ya.
Ona takamayız. Evet buraya takacağız dur bakalım. Evet arkadaşlar inanılmaz tehlikeli bir yer burası. Arkadaşlar videomuza ayrılmayın sonuna kadar. Sonuna kadar izleyin çünkü var ya ne acayip bir macera içerisiniz ben de şu anda bilmiyorum. Çok tehlikeli bir yer.
Zıplatıyor.
Evet zıplama sen de. Kalk git oradan. Şimdi nereye giriyoruz? Anam deniz, anam suya gireceğiz. <gasps> Orada kilitli bir kapı var. Nefesimizi tutarak oraya kadar gitmemiz lazım ama anahtarı bulmamız lazım. Geliyor musun? Nefes alacağım şurada.
Geliyorum.
Oh. Evet. Nefes alacağım şimdi. Nefes aldım. Oh. Oh. Şimdi şu sandıktan da anahtarı alacağım ben. Nefesimi tutuyorum.
Tutuyorum. Tutuyorum. Ya sen ne yapıyorsun? Nefes alınacak yerde bana yer aç.
Dur gel gel. Sıkış buraya, kafanı uzat.
Geliyorum.
Uzat uzat.
Alamıyorum, biraz ileri git.
Dur. Ah, tamam.
Oh, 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 biraz nefes aldım ya.
Sıktık sığdık sığdık sıktık demişim ya.
Sığdık sığdık. Ya burada duramayız zaten. Gidip hemen kapıyı açmamız lazım.
Hadi 1 2 3 başla.
Hadi. Başlıyorum. Hadi. Ya niye bu kadar yavaş gidiyorum ya? Suyun altında evet. Ayda yürür gibi yürüyorum şu anda.
Tatlı su bu çünkü o yüzden.
Evet, evet tatlı su. Evet tuzlu su olsaydı daha hızlı giderdik. Evet. Hadi bakalım. Oh be ya. Anam.
Porsuduk ya.
Hii, anam sudan çıktık yine ateşe gireceğiz ya.
Yine parkur he.
Ya Elif. Ama bu sefer mecburen ben de geleceğim. Buradan başka geçiş yok gibi sanki.
Tamam gelirsin gelirsin, bir şey olmaz.
Aa bak ileride orada kafa. Elif arkadaşlar kafasındaki bir şey tutunarak gitti. Evet şimdi ben de oraya geçeceğim. Ama şu anda var ya Alev hemen düştüm ya.
Ya yine mi düştün ya?
Ya düştüm, ayağım kaydı ya.
He he.
Şuradan şuraya atlarsam zaten beni taşıyacak zaten.
Gel yürüyen kafa merdiveni.
Oho! Kafa merdiveni bu. Evet şimdi indik arkadaşlar, şimdi aşağı. Aha. Aa burada.
Merdiven değil, ray ray. Yürüyen ray.
Ya ben bu zırhları ne yapacağım hiç etkisi. Aha karşıda mağara adamı var.
Giy giy. Zırhları giy giy.
Giyeyim mi? Ya zaten ortalık sıcak ya.
Bir şey olmaz, korur.
Orada mağara adamı var. Aşağı nereye gitti? Düştünüz. Aha çıktı tekrar.
Geliyor. Yanımıza geliyor.
Anam aşağıdan yanımıza mı geliyor?
Kaç kaç.
Oradan oraya geçiş var mı? Dur aha, karşıda bir demir kapı var. Onun anahtarını bulmamız lazım. Aa o sürekli aşağı ne yapıyor ya?
Aşağı mı inmen lazım?
Aşağı inip çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Dur bakayım nerede o? Aha buradaymış bu. Lan çekil şuradan. Allah silah almam lazım. Gel gel. Anam çok hızlı öldürdüm.
Var mı var mı?
Var var. Aa.
Sandık sandık var mı?
Evet sandık yok, şey şalter buldum. Üzerinden düştü.
Ha.
Evet. Aa mağaranın olduğu yere geldim ben.
Ne var mağarada?
Bir şey yok burada. Aa şuraya geçmem lazım ama buradan geçemem. Olamaz ya.
İn aşağıdan geç.
Ya köstebek gibi tekrar geri döneceğiz ya.
Ben de geldim senin yüzünden ya.
Şuraya bak, lavlara bak.
Aa burası bak iyi, tam senlik.
Evet tam benlik, ateşe düşmem. Arkadaşlar burası köstebek yuvası gibi ya. Şuraya bak. Şimdi evet parkura devam edeceğiz ama bu sefer öğrendim biraz bir şeyler. Gel. Hop. Şuraya atlayabilirsek. Anam şurada merdiven falan var. Allah merdiven. Lan düştüm merdiven derken. Evet şu merdivenin üzerine atlayayım.
Ben de düştüm ya. Hava atayım diyecektim sana, düştüm ya.
Evet şimdi şu merdivene doğru atlayacağız. Merdivenin üzerinden çıkıp. Evet, hadi bakalım. Oo tepesinden çıktı merdivenin.
Aferin aferin.
Arkadaşlar macera son hızıyla devam ediyor. Yine düştük.
Ben.
Olamaz olamaz olamaz. Ya sen aynı yere atlamayalım.
Çekil. Ya çekilsene.
Ya dur enerji toplamaya çalışıyorum. Oh, önemli, bütün enerjim gitti ya. Evet kapıyı açtık. Oh rahatladım ya. Evet su var aşağıda. Yaşasın.
Atla.
Hop cos. Gördün mü?
Geliyorum.
Aynen arkadaşlar nereye geldik, inanılmaz. Bu ne ya?
Geleyim mi? Geldim.
Gel burada kemikler var. Bir yaratın dinozor kemiği bunlar.
Dur ya, göremiyorum.
Yerde tuzaklar var ha o şeyler.
Bunlar kemik mi?
Sensörlü tuzaklar bunlar kemik. Kemik bloklarına.
Aa kemik.
Baksana bu iskeleti. Kaburgası bu.
Balık mı?
Aa balık kılçığı mı yoksa balinanın kılçığı mı?
Balina. Balinanın kılçığı var mı acaba?
Arkadaşlar şuraya bakın. Niye biz buradayız? Bunların üzerine mi atlayacağız? Yok.
Bu da mı parkur?
Parkur değil, burada gizli bir şeyler var, dur. Arkadaşlar çok gizli bir halter değil, şalter mi?
Halter mi var? Şaka yapıyorum ya.
Yok panter var. Bu yerinden oynuyor. Ben buna dokundum. Aha.
Oo güce bak.
Anam ben bunu ittirdim ama çok hızlı ittirdim. Hii, anam dur bakayım dur. Arkadaşlar olamaz. Ya bu nedir ya? Hii, duvara bak. Elif gel.
Anam sensörlü.
Sen söyle Elif, çabuk koş. Çabuk koş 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 koş.
Koşamam, korkuyorum.
Yaparsın yaparsın.
Allah!
Aa, süpersin.
Anam seni nasıl takip etti? Çabuk gel. Oradan oraya geç. Arkadaşlar
Bak ya beni hep zorla şey yapıyorsun ya.
duvarda çok inanılmaz bir sistem var. Şuraya bakın ya.
Hadi.
Ben buraya nasıl geçeceğim?
Koş.
Hadi başlarsın.
Koş.
Hayır, sürekli bana değiyor bu.
Koş.
Olamaz olamaz olamaz.
Yanlış geldin ya.
Olamaz ya. Tam arkasına çıktım. Ulan enerjim sona 1'e geldi ya. Hii.
Ateşe düşme sakın.
Anam düşmeyeyim, biraz dinleneyim dur. Enerjim yerine gelsin. Ya bu nasıl bir yer? Kızların mekanı ne kadar tehlikeliymiş ya.
Ya işte bak bana nasıl geçiyorum.
Anam düştüm.
Bak ya daha ilkinde düştün ya.
Ya şuradan şuraya atlayamıyoruz ya.
Ya ne kadar beceriksizsin gerçekten sen ya.
Ya üzerimde şey zırh var o yüzden ya. Bu saçma sapan bir de zırh var ya. Sen aşağı mı indin, ne yaptın ya? Dur geliyorum şimdi. Biraz enerji toplayayım. Heh. Hop atladım. Hadi bakalım düşmemem lazım. Düşmemeliyim. Hop atladım, oh be ya. Anam ne yapıyorsun? Kimi dövüyorsun? Aa olamaz, şurada ne var? Dur. Dur hazırlık yapalım dur.
Dur dur. Dur dur.
Dur.
Dur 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 dur.
Ha dur, arkandaki sandıktan bir şey alalım dur.
Al al.
Aa kim bunlar? Anam Scary Teacher'lar var. Anam o Squid Game'deki dev robot kız var, kötü robot.
Dev gibi bunlar. Niye 3 tane şey var?
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Teacher öğretmenim. Neden 3 tanesin?
Üç kişiler. Aa evet ya, onlardan bir sürü var. Evet iyi hazırlık yapmamız lazım. Hadi bakalım.
Oo elmalar elmalar.
Elmalar elmalar. Önce altın elmalarımızı yiyelim sonra. Hadi bakalım silahlara da şimdi davranalım.
Hazır mısın?
Hazırım hazırım.
Ben hazırım.
Evet onları elemeden, onları indirmeden var ya buradan çıkışımız yok. Şuraya bak ya, ne garip bir yer burası ya.
Çok güzel oldum.
Hadi ben dalıyorum. Oo ben daldım aralarına. Çabuk çabuk sen de sen. Bunlara var ya şey yapmazsak buradan hayatta çıkamayız. Çabuk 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 çabuk.
Üstümüze yürüyorlar.
Hayır üstümüze gelmeyin.
Allah! Bir tane daha çıktı.
Allah şunlara bak. Lan robot, deli robot.
Robot bir tane daha çıktı.
Anam yeşil ışık kırmızı ışık robot. Çabuk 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 çabuk.
Kırmızı ışık diyorum, dursanıza.
Aa buna üzerine ateş etme, ayaklarına ateş et. Üzerine.
Kırmızı ışık.
Kırmızı ışık değil. Ya yürü. Anam.
Durmuyor, ay durmuyorlar.
Anam. Aa bir tanesini indirdik. Anam ben buraya sıkıştım.
Aa nereye saklandın?
Hayır sıkıştım ben buraya, saklanmadım. Çekil lan Scary Teacher çekil. Anam.
Ezecekler ezecekler kaç.
Vallahi dev dev Scary Teacher'lara bak ya. Çekilin lan şuradan. Evet bir tane daha indirdim, oh be ya.
Dev ya bunlar.
Vallahi var ya bunlarla savaşmaktan canım çıktı ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ya bir ödül koyar insan şuraya ya. Bir ödül koyar ya. Evet.
Ya boş ver ödülü, çıktık ya buradan.
Evet arkadaşlar. Evet kötü kızlar. Evet kötü karakter kız karakterlerin şeyinden çıktık var ya. Oh.
Oh be vallahi.
Dünya varmış ya. Evet. Ya kızların orası öyleyse erkeklerin hiç düşünemiyorum ya.
Daha mı kolay acaba?
Ya bu üzerimdeki oklar niye duruyor? Olur mu canım? Bence çok zordur. Aha burası yanmaya başlamış. Yansın ya, boşver ya. Evet.
Yav, yav.
Evet hazır mıyız? Elif hazır mıyız? Erkeklerin tarafına giriyoruz.
Yok.
Bak nasıl bakıyorlar bize, görüyor musun?
Aa Granny yoktu.
Granny yok muydu? Granny neden yoktu acaba? Yoksa bize sürpriz mi yapacak? Dur bakayım, hemen daldın ya. Bir elinde baltayla nereye dalıyorsun ya?
Dur ya. Aa burada yok bak, lav yok. Hadi rahatsın.
Hadi bir geçsene, bir koşsana, bak bir şey deneyeceğiz.
Ay, lav yok dedim, ateş çıktı.
Aa, bir şey olmadı ama sana, helal olsun. Hadi ben de koşuyorum. Arkadaşlar çok hızlı koştuğumuz için evet. Anam burada sandıklar var. Anam tuzaklı sandık bunlar, dikkat et.
Dur dur.
Buranın kapının şeyini bulmamız lazım. Anam bunlar var, her yere ok atıyor, bir şeyler atıyor.
Yandı yandı.
Arkadaşlar yanlış bir şey açtığımız zaman var ya her tarafı. Anam yandım anam daha. Burası daha zormuş Elif.
Dur dur. Bir sürü sandık var ya. Bu ne?
Bir sürü sandık var ama bir tanesi bizim işimize yarayacak. Buldun mu? Şalter olması lazım bir tanesine.
Buldum buldum.
Tamam.
Al al. Al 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 al.
Dur be. Dur bakayım dur dur. Dur.
Şaka yaptım.
Dur bakayım hadi bakayım o zaman kapıya koş o zaman.
Al. Al al.
Aa sen iksir de bulmuşsun.
İksir de buldum, iksir de.
Aa tamam tamam güzel oldu bu.
Hadi bakalım, hadi bakalım, tak bakayım oraya.
Dur taktım.
Evet. Aa bu ne?
Ya bu ne?
Aa ben şu an çeviklik iksiri almışım. Aynen bunlar şey duvardaki tuzaklara çekiyor bizi. Evet koşmaya bas, koşma.
Hey! Tersine yürüyen.
Evet koşarak geçmemiz lazım. Tersine yürüyor bu, Allah'ım şuraya geçmem lazım. Arkadaşlar duvarda şu an tuzaklar var. Onlara yapışabiliriz.
Oo, koşu bandı gibi. Terledim.
Koşu bandı ama var ya enerjim tükenmiş. Ayağım Elif çabuk gel.
Gelemiyorum.
Gel gel gel. Anam duvara yapışacak.
Allah! Yapışıyorum galiba.
Arkadaşlar ya Elif ya.
İp at ip.
Ya oradan nasıl ip atayım ben sana ya?
Anne!
Anam tuzla buz oldu Elif. Hadi gel, seni bekliyorum tekrar. Hadi çabuk çabuk. Bu sefer var ya böyle hızlı koşarak gelmen lazım.
Allah bak şey giydi ben üstüme.
Onu mu? Ha, seni korusun diye duvardaki şeylerden.
Aa, bu da ağırlık yapıyor ya.
Hadi az kaldı. Hadi çabuk çabuk çabuk. Ya geriye doğru gitme.
Aa, tutsa elini uzatsana be.
Ayağım burada.
Anneciğim.
Hadi elimi uzatsam uzatamam ki, çok uzaktasın.
Allah! Kaç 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 kaç.
Hadi başarabilirsin.
Kapıya gittim. Dur kapıya gideyim.
Hadi başarabilirsin. Hadi son bir gayret.
Kapıya da gidemiyorum dur.
Aferin sana, geliyorsun. Süper süper, gel hadi. Bak burada.
Oh be.
Bak duvarda motel anam bunlar basıp duruyor.
Ya bunlar yine böyle. Anam.
Allah'ım bura ya burası ne kadar anam erkeklerin tarafı kötü, erkeklerin yeri daha tehlikeliymiş. Hadi yukarı çıkıyoruz. Hadi gel. Biraz hava alalım ya. Oh. Hadi bakalım, hadi bakalım. Oh. Gel gel. Ayda burada da lazerler var.
Aman be bu ne ya?
Aa bir saniye, burası erkeklerin mekan. Aha ne diyor? Mavilere bas, sarı ve kırmızılara basma diyor. Sakın, sakın mavi.
Oldu. Oldu çok kolay.
Hayır maviler arasında demek ki zıplanabilir mesafeler var. Sakın diğerlerine basma. Oo benden hızlı gittin. Evet burası benim mekanım.
Çok kolay dedim ya.
Anam yandım anam.
Ha senin mekanın.
Bak ben buradan şimdi. Ben burayı çok seviyorum. Bak lazer gördün mü benim işim.
He he.
Hop bak nasıl zıpladım ya.
Niye ilkinde düştün?
Bak şu kırmızıları atlamak geldi ama var ya. Şimdi bir de kötü bir durum olur. O yüzden atlamayacağım ya. Denemeyeceğim şansımı. Hop. Anam yandım anam.
2. Ay!
<laughs> Ben ne dedim Elif sana? Burası benim mekanım. Çünkü ya erkeklerin tabii bir kere düştüm ama ben lazerle beni şey yapmadı.
Ne senin mekanın ve sen de düştün. He tabii.
Evet. Oh be ya sonuna kadar geldik. Evet. Ama son. Hadi gel.
Dur bekle beni.
Şunu aşağı iniyoruz.
Oo.
Hop. Gel. Atla gel. Üstüme atlama.
Woohoo! Çok eğlenceli.
Ya üstüme atlama dedim ya. Evet. Şimdi burası ne? Burası anam burası spawn point yaptık. Ne yaptık burada?
Ne?
Aa. Aa spawn point yaptık burada.
Hayır.
Anam uzay boşluğu burası. Anam acayip zıplıyoruz.
Woohoo!
Süper zıplıyoruz.
Eğlence parkı gibi. Bunun sonunda ne olacak bilmiyorum.
Eğlence parkı gibi. Ama çok süreli burası, süresi. Eğer zamanda çıkamazsak var ya.
Sonsuza kadar burada kalırız.
Hayır canım o kadar değil. Bak oldu, bak zaman tükendi. Çabuk çabuk çabuk. Çok iyi zıplamamız lazım. İleri doğru ittir kendini zıplarken. Hop. Bak böyle he. Hadi gel. Hadi gel. Hop. Arkadaşlar şu anda var ya uzayda zıplar gibi böyle.
Allah! Çekilsene benimden.
Bak güzel zıpla, kafanı çarpabilirsin oralara. Çarparsan ilerleyemezsin. Oo beni bile geçti ya, Elif'e bakın. Arkadaşlar çok eğlenceli burası ya. Acayip güzelmiş ha. Evet zaman tükeniyor. Evet şuradan, evet tam şuradan atlamam lazım. Hadi bakalım hadi. Zaman çok az kaldı.
Evet. Hazır mısın?
Ne yapıyorsun, hadi sene.
Ya eğer ayarlayamazsan kafanı vurursun, geçemezsin. Evet, son iki tane kaldı. Hop. Hadi bakalım. Son bir tane kaldı. Oo, Elif de geldi yanıma. Oo, sen beni geçip duruyorsun ya.
Ay!
Ya düştü. Ya şimdi en baştan mı başlayacaksın şimdi sen ya? Hop atladım be ya. Geliyor mu? Bak benim yüzümden.
Ya öf.
Ya bu oklar da üzerimden bir gitmedi ya. Sen de en başta mısın ya?
Vallahi en baştayım ya.
Oho. Tamam ben gidiyorum. Benim zamanım tükeniyor bak. Bak benim ikisi tükeniyor, seninkisi var da.
Tamam git git.
Evet şurada gidiyorum ben aşağıda. Hop. Evet. Anam burada trambolin var ha. Aha burada arada bir yol var. Hadi gel. Neredesin? Hop. İşte bu.
Geliyorum. Allah. Ana bu ne?
Aha buzlar var burada. Anam bu ne ya? Çok hızlı gidiyor. Anam bu ne?
Kayma kayma.
Vaa, buzlar var ya çok pis ilerletiyor şu anda. Çok ilerletiyor. Anam.
Ay! Ne oldu be?
Anam. Işık hızıyla ilerliyor şu anda. Ulan kafamı duvarlara vurdum ya. Heh sandık var burada. Ha şalter.
Şu arada kapı gel gördüm. Ona gideceğiz galiba.
Ona gideceğiz de nasıl gideceğiz? Şuraya bak, kafamızı vuruyoruz, çok hızlı gidiyor.
Dur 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 dur. Duramıyorum.
Ben de duramıyorum şu anda. Oraya nasıl gideceğiz? Heh tam normale döndü galiba. Yo döndü, aşağı düştüm gidiyor alamaz. Hop. Ya arkadaş niye bu kadar hızlı burası ya? Heh, oh normale döndü. Bunun da süresi varmış. Normale döndü. Şimdi hemen kapıyı açmaya gidiyoruz. Her yer yine tuzaklı. Evet.
Hadi git çabuk aç çabuk aç.
Açtım hadi. Hadi bakalım. Hayda.
Ayda mı?
Ha gel.
Ayda.
Hayda.
Hayda mı ayda mı?
Bak diyor ki gizli bloklar var diyor, sen öyle niye daldın ya? Gizli bloklar üzerinden gideceksin.
Geçtim ya.
Bak anam. Ya böyle mi yapılır ya? Ben de söyledim ama yapamadım. Bak şimdi.
Kaldım bu arada kaldım.
Bak şimdi gizli blokları böyle tespit etmemiz lazım. Tamam mı? Acaba nerede? Ha şurada. Bak bunlardan bulacağız bulacağız. Evet. Lazerlere düşmeden geçeceğiz.
Bu şey gibi ya, yeşil ışık kırmızı ışık kırılan cam gibi.
Ha onun gibi bir şey. Yanlış atlarsan lazer seni keser. Yakar ve keser. Şimdi ne tarafa atlayacağım ben ya? Burası bayağı kafa karıştırıcı. Ya aynı bloğun üzerinde durmayalım vallahi var ya düşeriz ikimiz de.
Atladım bak. Kırılır mı?
Kırılmak değil de lazere düşeriz. Ya bulmaya çalış hadi, nerede? Sağda mı solda mı? Görüyor musun sen? Burası.
Yok.
Hayda. Şu çaprazda bir yerde olması lazım. Ya bir türlü bulamadım.
İyi bak iyi.
Bakacağım bakacağım da. Şu an bu kendi durduğumuz blok. Aa sen nereden gördün onu?
Vallahi atladım şansa.
Hayda. Ayağım buraya atlanmıyormuş. Direkt atlanmıyor. Sağ taraftan geçeceğiz ya. Bir de şurayı deneyelim bakalım. Soldan deneyelim. Burada başka blok yok. Elif yanlış tarafa geldik. Sen diğer tarafa dene. Baksana burada gizli bloklarla kapalı burası.
Tamam.
O zaman geri şu taraftan öbür taraftan gidip dolaşacağız demek ki.
Dur dur şu tarafa.
Hadi bakalım hadi bakalım. Arkadaşlar inanılmaz zormuş burası ya. Acayip zormuş ya. Bu nasıl bir şey ya? Var ya çok zorlandık ha. Evet evet son görünmez blok. Onu atlayalım oh be ya. Bakalım şimdi karşımıza ne çıkacak? Hadi bakalım sürpriz. Bilmiyorum ne çıkacak.
Atla.
Hadi hazırlıklarını yap.
Hazırlan.
Aa kütüphane burası. Ne var ya, kütüphane canavarı falan var.
Kütüphanede kim vardı?
Kütüphane canavarı var. Öyle bir şey var mı ya? Salladım şimdi. Anam tuzaklı buralar.
Kurabiye canavarı var.
Ha kurabiye canavarı var. Doğru diyorsun. Burası labirent mi yoksa şey mi? Gizli geçit falan var. Gel bakayım araştır hadi. Gelmişken de bir iki kitap oku ya.
Ay bir iki tane kitap mı alsak ne yapsak? Rengileri de çok güzel ha.
Vallahi çok güzel. Aa gizli geçit. Vay gizli geçit varmış burada gel.
Halter var mı?
Şalter mi?
Halter.
Panter var panter.
Nereye gittin, hadi gel.
Hadi ya, neredesin?
Hayda arkadaşlar Elif'i kaybettik ya. Dur ben de şuraya bir... Ben sana buradan tarif edeceğim. Anam gizli geçit bulamadım ben de. Arkadaşlar zamanla yarıştığımız için bir an önce sonuca ulaşmam lazım. Hadi bakalım. Anam burası neresi? Elif'i geride bıraktık arkadaşlar. Ama o bizden daha ultra pro olduğu için arkadaşlar, efsane pro olduğu için şu anda bizim zaman oynadığımız için daha hızlı gitmem lazım buradan. Evet bu sefer havaların üzerinden şeylerin şu vantilatörün üzerinden zıplayacağız arkadaşlar. Pervanelerin üzerinden. Anam çok derinmiş bu lavlar. Heh. Evet bunların üzerinden uça uça gidiyoruz. Şuraya bak. Hadi bakalım. Anam lavlar geliyor. Anam sistem devreye girdi. Olamaz. Kafamıza lav yağacak. Kaç kaç. Hii. Elif neredesin? Anam sen nasıl geldin ya?
Ya ben çok hızlıyım ya.
Arkadaşlar nasıl geldi ya? Anam burada da kötü. Erkek kötü bir...
Ya bu ne ya?
Ya buradan çıkışın tek yolu bu. Bize meydan okudular biz de. Evet sonuna kadar getirdik. Burada pes edemeyiz. Hadi çabuk.
Hey dondurmacı Rod.
Hayda. Ulan bunlar çok kötü vuruyor.
Wilson amca.
Çabuk çabuk çabuk. Lan Dark Riddle. Dur bakayım. Ya biz amca ayıp ediyorsunuz ya.
Rod amca dondurma vereyim mi sana?
Anam yarısı beni kovalıyor, yarısı seni kovalıyor.
Kovalayın kovalayın.
Anam bunlara bir şey de olmuyor, bunlar ölmüyorlar diye. Anam hepsi benim üzerime.
Yığıldılar hepsi.
Olamaz olamaz olamaz. Hayda son bir olamaz. Son bir darbeyle indirdiler. Evet arkadaşlar sonuna geldik.
Ben hala buradayım, çabuk al.
Oh be ya sonuncuyu da indirdik. Var mı başka kimse?
Yok.
Heh. Oh be ya. Evet arkadaşlar inanılmaz bir maceraydı var ya. Evet son zamanlarda Minecraft'ta yaşadığım en güzel şey heyecanlı maceraydı. Hadi basalım çıkalım şuradan.
Hadi bas.
Oh be ya. Çok güzelmiş ya.
Ne oldu? Ne oldu? Sizi geçtik, gördün mü?
Evet.
Kızları da yaptık, hallettik. Bayılırdık de hallettik. Oh oh.
Evet arkadaşlar. Bütün kötülerin üstesinden geldik. Ne oldu? Kötüler sizi. Kaldınız öyle değil mi?
Kafanıza vururum he.
Hadi gel bakalım ben erkekler tarafına geçeyim, sen kızlar tarafına. Tiplere bak tiplere. Allah'ım yarabbim ya.
Çekil oradan, ben de çıkacağım.
Evet arkadaşlar bir maceranın daha sonuna geldik. Oh be ya. Çok güzel oldu ya benim için. Evet arkadaşlar değil mi? Elif harikaydı, süperdi.
Çok güzeldi. Evet evet, eğlenceliydi. Muhteşemdi.
Arkadaşlar bol bol yorum yapın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.